Merhabalar. Evet arkadaşlar, ayın 29'unda Boğa burcunda bir dolunay olacak. Biraz stresli bir dolunay. Ani Uranüs'ün de maalesef ki ani şoklarıyla veya ki ani sürprizleriyle, bir sürpriz diyelim daha çok, şokları iptal edelim. Evet, ani sürprizler, güzelliklerle burç burç anlatmak istiyorum. Evet boğalar, sizin evinizde bir dolunay var. Bu dolunay size farkındalık, bir şeylerin farkına varma, bir değişim, bir dönüşüm, kendinizle ilgili bir güzellik de olabilir. Evet koç burçları, parayla ilgili bir güzelliğiniz olabilir ama bu para kazanma olabilir. Dikkat edin, stresli bir dolunay, para kaybı olmasın. İkizler, biraz kendinizi içe çekme, meditasyon, dua etme, okült konulara biraz daha böyle kendinizi verme, belki astrolojiyle ilgilenme ama gizli saklı düşmanlıklara aman dikkat diyorum. Evet yengeçler, sizler arkadaş, hayaller, umutlar. Belki bir derneğe üye olabilirsiniz. Gelecekle ilgili önemli bir adım veya arkadaşlarınızla aranızda belki ani sürprizler, belki ani şoklar olabilir. Evet aslanlar, sizler statü yükselmesi, belki bir evlilik, belki iş konumunda bir iş değişikliği veya bir işte düşüş veya bir yükseliş olabilir. Tekrar diyorum, şokları da sürprizleri de getiren bir dolunay olacağı için. Evet başaklar, yurt dışı, yabancılar, eğitimler, hukuk olayları olabilir. Okült konular, meditasyon gibi konularınız da olabilir. Eğitim konularınız olabilir. Teraziler, geçmişten kalan bir borç karşınıza çıkabilir ama bir mirasla da karşılaşabilirsiniz. Eşten nafaka gelebilir, ortaklıktan da gelebilir. Akrepler, belki hayatınıza biri giriyor. Belki bir evlilik yapacaksınız. Belki de bir ayrılık düşünebilirsiniz. Bu ortaklık olabilir, evlilik olabilir. Evet yay burçları, sağlığa dikkat diyorum. İş konusunda biraz yoğun olabilirsiniz. İşle ilgili bir düşünce olabilir. Evet oğlak burçları, çocuklarıyla ilgili bir güzellik olabilir. Çocukların hayatında bir dönüşüm olabilir. Ama oğlaklara aşk da gelebilir. Bir sanat, tiyatro gibi bir konularınız da olabilir. Evet kovalar, evle ilgili konularınız olacak. Hane değiştirme olabilir. Hane içinde bir güzellik, aile büyüklerinin sağlığına dikkat diyorum. Evet balık burçları, yakın çevre, arkadaşlar, kuzenler. Onlarla ilgili belki önemli bir kararlar, belki duyacağınız bir haberler olabilir. Evet arkadaşlar, çok kısa bir şekilde ve hızlı bir şekilde burçlarınızı anlattım. Bu saymış olduğum konularla ilgili şoklar, sürprizler, güzellikler olabilir. Güzellikler sizlerle olsun. Hoşça kalın.